Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere portakal kabuğunu kullanarak birbirine iç içe geçmiş bir halka yapımını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle elimizde şu kenarı bu şekilde kalın olan bir portakal kabuğu gerekiyor. Sonra bu portakal kabuğundan yuvarlak bir halka yapacağız. Ben şimdi vakit kaybetmemek için onu yaptım. Şu şekilde elimizde teker şeklinde ve ortasını da açmış olduk. Şimdi bundan sonraki kısım çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Kenarlarını düz bir şekilde kestik. Böyle elimizde bildiğiniz gibi bir ortası delik teker gibi bir parça oldu. Şimdi elimizi şu şekilde tutuyoruz yukarıdan. Yukarıdan bir kere taktık. Kesmeye başladık. Şimdi tam buraya dikkat edin. Bir kere şu yatay olarak yukarıya çıkacak. Gördüğünüz gibi ucu yukarı çıktı bakın. Bu şekilde ucu yukarıya çıktı. Yani şöyle soktum ve buradan bir takla attırdım. Ve bu şekilde oldu. Bu şekilde oldu. Daha sonra tekrardan bıçağı ilk yaptığımız gibi yukarıdan bu şekilde tekrardan takıyoruz ve aynı işlemi bir daha yapıyoruz. Bakın şurası kritik nokta. Yani bu işlemi iki kere yaptıktan sonra bakın ucu yukarıya çıktı. Önce böyleydi. Sonra yukarı doğru çıktı ve diğer daha önceki başladığımız noktayla birleştiriyoruz ve sürpriz, işte iç içe geçmiş böyle bir halka oluyor. İsterseniz bunu yeniden tekrar edelim. Tekrar yapalım hemen hızlı bir şekilde. Bakın şöyle elimizde bir portakal kabuğu. Hemen ne yapıyoruz? Yuvarlak bir teker haline getiriyoruz. Evet. Getirdik değil mi? Sonra bunun ortasını açıyoruz. Evet, açtık. Bakın tekrar etmiş olacağım. Bunu şu aşamada bıçağımızın ucunu yukarıdan, üst taraftan, yani turuncu kısımdan takıyoruz. Bir süre gittikten sonra portakal kabuğu kalın olduğu için bunu şu şekilde taklattırıyoruz. Bakın yaklaştırarak, zoom yaparak da gösterebiliriz. Bunu bir kere yaptık. Sonra burada bırakıyoruz. Aynı işlemi yukarıdan takıyoruz bıçağın ucunu ve aynısını bir kere daha yapıyoruz. Bakın bir kere daha yapacağız. Ve sonra yolumuza devam edeceğiz. Önceki şu kaldığımız burayla birleştireceğiz. İşte birleşti ve böylece ne oldu? İç içe geçmiş halka oluştu. Aslında şöyleydi bakın.
Böyle sihir değil bu. Tamamen fizik kuralları. Teknik bir durum. Şuradaki geçişler aslında. Ama bunu herkes yapamaz. Siz bu videomuzu izledikten sonra beğenmenizi istiyoruz ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.